Antalya Organize Sanayi Bölgemizde ticaret ve sanayi odamızın üyeleri içerisindeki en büyük problemlerimizden bir tanesi e, nitelikli çalışanı bulamamak. Şu anda herkes nitelikli çalışanı bir neredeyse birbirlerinden e, ne yapıyorlar? E, transfer etmeye çalışıyorlar. Bu aynı zamanda sadece bu transfer hem verimliliği azaltıyor hem de aynı zamanda iş barışını da bozuyor. Dolayısıyla bizden üyelerimizin en büyük beklentisi nitelikli eleman, nitelikli çalışan konusunda sektörlere yardımcı olmak. Bakın bundan hemen önce sanayide kadın eli projemizle bir bu konuda atağımız oldu. Ondan önce bakın teknik kolejimizle bir atağımız oldu. Zaten Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nda birçok eğitimler yapılıyor ve birçok sertifika ve belgelendirme gerçekleştiriyoruz. Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde mesleki edindirme eğitim merkezi çalışmamız artık son aşamasına geldi. Ondan hemen önce OSBEM projesiyle sahaya nitelikli eleman kazandırmıştık. En son sanayide kadın eliyle hiç çalışmayan ev kadınlarımızı, ev hanımlarımızı sanayiye kazandıracağız, belgelendireceğiz, sertifikalandıracağız ve ondan hemen sonra da teknik kolejimizde yapmış olduğumuz çalışmanın üzerine bir krema daha ekleyerek lisemizde mentörlük çalışmasıyla öğrencilerimizi daha nitelikli hale getirmek istiyoruz.
yirmi birinci grup makine metal grubu bir pilot okul olarak Atatürk Anadolu Endüstri Meslek Lisemizi seçti ve burayla görüşmeler yaptık. Okuldan da olumlu neticeler aldıktan sonra okulumuzla bir protokol yaptık. Bu protokolün akabinde hemen biz E, ATSO Eğitim Kurumumuzda, MESEM'imizde bir çağrıda bulunduk. Çağrıda e, bütün e, mentörlük yapabilecek komitelerimizi, hepsine duyurularımızı çıktık. Akabinde gelen taleplerden e, şu anda yüz kişi civarında bir talep geldi. Bu artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki dönemde e, mentörlerle öğrencileri eşleştirerek okullardaki dallarına göre, sektör dallarına göre elektrik var, bunun içinde matbaacılık var, asansör var, makine var, P V C var, metal var. İlk başladığımız gruplar bunlar. Bu gruplarla eşleştirerek ilk başlangıcımızı yapacağız.
Kendi işlerini bırakıp gerçekten mentörlük yapabilmek için birçok eğitimden geçtiler ve kendi mesailerini bırakıp burada Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nda mesai harcadılar. Çok özveriyle çalıştılar ve bizim beklediğimizden çok daha fazla bir başvuru oldu. Şu anda da öğrencilerimizle buluşmaya başladı komitelerimiz. yirmi birinci grup önderliğinde başlamıştık. Diğer komitelerimizle birlikte de aynı çalışmaya devam edeceğiz. Katkı koyan tüm meslek komitesi üyelerimize, meclis üyelerimize, yönetim kurulu üyelerimize teşekkür ediyoruz.
Meslek komitesi üyelerinin ve ATSO personelinin almış olduğu bu eğitim I C F onaylı akredite bir eğitim. E, toplam olarak iki modüllük bir eğitim alınacak, yirmi dört saatlik bir eğitim. Burada özellikle Z kuşağı öğrencilerine ne şekilde yaklaşılacağına yönelik teorik bilgiler veriliyor. Teorik bilgilerin dışında öğrenci ve mentor olarak Demo Day uygulamalı etkinlikler de yapılıyor. Ee, öğrenciler sonuçta Z kuşağı e, ve onlarla çok doğru bir şekilde iletişim kurmamız gerekiyor. Ön yargılarımızdan ayrılmış olmamız gerekiyor ve onlara bir ayna tutmamız gerekiyor.
Sektörde gerçekten iş yapan iş insanları bu projeye mentörlük edecekler. Bu bizim için çok kıymetli. Çocuklarımız metal sektöründe gerçekten hayatın işin içine girdiklerinde bu metalin hangi alanlarda kullanıldığını, nerelerde ivme kazanabileceklerini, kendilerini bu sektörün hangi alanıyla eşleştirebileceklerini bizzat şahit olacaklar. Bunu mentörlüğün dışında sektör bazlı yaptığımız Firma ziyaretlerinde, deneyim paylaşımları için yaptığımız kariyer günlerinde ve kendi mentörlerini uzmanlaşmak istedikleri kişilerle eşleştirdiğimiz alanda tanıma şansı bulacaklar. Mentörlük eğitimi aldırmaya başladık hem mentörlerimize, eş zamanlı olarak da bu projeyi yürütmek için seçtiğimiz Atatürk Endüstri Meslek Lisesi'ndeki metal bölümündeki öğrencilere aynı zamanda bir mentee eğitimi eş zamanlı olarak aldırılıyor. Neden eğitim eğitim diyoruz? Zaten eğitimin içinde, örgün eğitimde olan öğrencilere bu işi yapıyoruz ama mentörlük ve mentee tanımı her iki grup içinde yeni bir tanım. Kişileri iş insanı olsalar da, öğrenci de olsalar aslında daha önce hiç uzman olmadıkları bir yerde, bir ortak noktada birleştiriyoruz. Bu yüzden şu anda gönüllü olan mentörlerimiz ATSO çatısı altında üç tam gün süren sertifikasyonu, I C F akreditasyonu bir mentörlük eğitimi, koçluk eğitimi alıyorlar.
Şu anda bizim iş yerlerimiz var. Bütün arkadaşlarım iş yeri var. Biz günlük personelimiz olsun, müşterilerimiz olsun, diyaloglarımızda bu olayları devamlı karşı karşıya kalıyoruz ama biz terim olarak burada öğrendiklerimiz terimler daha değişik. Yani daha doğru terimler öğreniyoruz. Bilmeden biz koçluk yapıyormuşuz. Ama bilmiyoruz. Yaptığımız, ne iş yaptığımız farkında değiliz. Şimdi burada teorisini öğreniyoruz. Çok büyük katkımız olacak. Çünkü bizim geçmişteki tecrübelerimizle aldığımız eğitimi bir mix yaptığımız zaman, karıştırdığımız zaman evet, çocuklara çok iyi bir verim sağlayacağız, iyi anlaşacağız diye düşünüyorum. Ve çocuklara biz onlara inandıracağız, güvendireceğiz. Bilgilerimizi onlara ilettiğimiz zaman onun karşılığı çok verimli gelecek diye düşünüyorum.